Sevgili dostlarım merhaba. Bizi takip edenler bilecektir. Özellikle Türkiye'deki yatırımcı insanlarımıza yönelik olarak Alman hukukuna göre Almanya'da bir şirket nasıl kurulur, hangi şirket türleri vardır bunu sizinle paylaşmıştım. Genel bilgi olarak kendi alanım olmamasına rağmen. Fakat bu videonun altına gelen yorumlarda şu soruluyor. Peki Şerif Bey, Almanya'da bir şirket kurduğumuzda, bir yatırım yaptığımızda oturum alabilir miyiz? Almanya'da bir oturum almak mümkün müdür diye sormuşlar. Biz de bu videomuzda yine bağlayıcı olmamak şartıyla, yine söylüyorum, ben Türkiye avukatıyım, Alman hukuku avukatı değilim. Ancak kendi tecrübelerime ve topladığım bilgilere göre size bir yön vermesi, bir genel fikir oluşturması açısından bu videoyu yayınlıyorum. Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım bu videomda. Evet, hatırlayanlar bilecektir. Almanya'da şirket kurulumu için Almanya'da ikamet şartı yoktu. Yani sermaye şirketi veya şahıs şirketi ticari anlamda kurduğunuzda herhangi bir ikamet şartı yok. Almanya'da değil, Türkiye'de de ikamet etseniz Almanya'da bir şirkete kurabiliyorsunuz, bir şirkete ortak olabiliyorsunuz, o şirketi devralabiliyorsunuz. Bu tamamen mümkün. Ancak oturum işi ise çok farklı bir olay. Biliyorsunuz ki Avrupa Birliği ve üye ülkeleri Türkiye'ye karşı katı bir vize uygulaması yapıyorlar. Her ne kadar 16 Aralık 2013 tarihinde Türkiye ile Avrupa Birliği arasında vize muafiyeti ile ilgili bir dizi Ankara'da bir dizi sözleşme ve protokol imzalandı ise de bugüne geldiğimizde, 2022'ye geldiğimizde Türkiye'nin 72 kriterden 5 tanesini henüz daha tamamlayamaması sebebiyle bu sözleşme yürürlüğe girmedi. Bu nedenle hala katı vize uygulaması devam ediyor. Tabii ki bu katı vize uygulaması sebebiyle de Türkiye ile Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki ticarete de büyük sekte vuruyor. Dolayısıyla biz hala bu sözleşme yürürlükte olmadığı için hala Avrupa Birliği ülkelerindeki geçerli olan, yani Avrupa Birliği hukukuyla Alman hukukuna göre vize uygulaması devam ettiriliyor. Hala vizeler buna göre veriliyor. Bunun anlamı şu: Almanya'ya veya Avrupa Birliği ülkelerine gelip bir yatırım yapmak isteyen Türk girişimciler maalesef Schengen vizesi almak zorundalar. Schengen ticari vizesi almak zorundalar. Peki bunu nasıl alacaklar? Bu vize işte Alman konsolosluğuna başvurduğunuzda sadece ticari kişiler, yani Türkiye'de ticaret yapanlar veya ticari faaliyette bulunanlar için geçerli bu Schengen ticari vizesi. Bu 180 gün içerisinde 90 günlük bir vize ve bu vizeyi aldığınızda siz Almanya'ya gelip işte siz şirket kuruyorsanız veya şirketi devralıyorsanız şirket ana sözleşmesini yapmaya, işte Alman noterinde Bunu daha önce anlatmıştım videomda. Alman noterinde yapılan şirket ana sözleşmesinin Amtsgericht dediğimiz Asliye Mahkemesi'ndeki ticaret siciline kayıt işlemleri, işte efendime söyleyeyim kira işlemleri, banka hesabı açma işlemleri, piyasa araştırıp veya piyasadaki diğer firma veya şahıslarla sözleşmeler yapma imkanına sahip oluyorsunuz. Bu 90 gün içerisinde yapmanız gerekebiliyor bunu. Bununla ilgili olarak Alman konsolosluğuna başvurduğunuzda Alman konsolosluğu sizden bazı belgeler istiyor. Öncelikle bu business visum diyoruz biz buna. Bu vize için her şeyden önce Almanya'da kurulu bir şirketten size davetiye gerekiyor. Bu davetiyeyi aldığınızda, bunu ibraz ettiğinizde ileride belki oturum alma amaçlı da bu davetiyeyi kullanabilirsiniz. Ama hemen şunu söyleyeyim, yani hangi belgeler gerektiğini Alman konsolosluklarına müracaat ettiğinizde orada size yardımcı olacaklardır. Şu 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 belgeler gerekiyor diye. Ben bir iki tanesini daha sıralayayım uygulamada gördüğüm kadarıyla. Türkiye'de kurulu bir şirketiniz veya ticaret sicil kaydınız var ise bunu istiyorlar. Eğer o günden, yani kuruluşundan sizin başvurunuza kadar, vize başvurunuza kadar geçen sürede işte şirketin yaptığı faaliyetler veya 3 ile 6 ay arasındaki banka hesap hareketlerini gösteren hesap ekstrelerini isteyebiliyorlar. Şayet bir işçinizi gönderiyorsanız, işçinizi vekaletnameyle gönderiyorsanız bu iş için o işçi adına düzenlenmiş bir belge ve seyahat, gerçek seyahat planını vermeniz gerekiyor. Almanya'ya seyahatlerin giderlerinin nasıl karşılanacağını da belgelendirmeniz gerekiyor. Örneğin otel rezervasyonları, uçak biletleri vesaire. Bir de her sene değişebiliyor. Belirli bir limite kadar olan seyahat sağlık sigortasını ibraz etmeniz gerekiyor. Şimdi bu belgeleri inceledikten sonra Alman konsolosluğu size 180 gün içerisinde 90 gün geçerli olmak üzere bir ticari vize, Schengen ticari vizesi yani Business Visum verebiliyor. Lakin burada şunu hatırlatayım. Bu vizeyi almanız Almanya'da şirket kursanız bile bir oturum alacağınız anlamına gelmiyor. Aslında oturum meselesi tamamen farklı, fakat bunun için genelde Alman Yabancılar Dairesi şunu istiyor. Diyor ki Türkiye'den bütün belgelerin, işte business plan'dır, finans und kapital plan, yani sizin iş konseptinizi veya mali planlarınızı işte yatırımla ilgili olarak bunları ta ki bu vizeye başvururken konsolosluğa vermeniz gerekiyor. Ama bunun değerlendirmesini daha sonra Yabancılar Dairesi, yani Alman Yabancılar Dairesi oturumu vermeye yetkili Alman Yabancılar Dairesi değerlendirecektir. Yani bu prosedürü Türkiye üzerinden başlatılmasını istiyorlar uygulamada. Nihayetinde şirketi kurduğunuzu veya bir şirkete ortak olduğunuzu veya devraldığınızı düşünelim. Yabancılar Dairesi'ne müracaat ettiğinizde Alman Oturum Kanunu, İkamet Kanunu'nun 21. maddesinde evet girişimci, yani serbest meslekten dolayı siz bir girişimci oturumu Alabiliyorsunuz. Alıyorsunuz demiyorum, alabiliyorsunuz. 3 yıla kadar veriliyor bu oturum. Ancak bunun 3 tane şartı var kanunda. Birincisi, yapacağınız işin ekonomik bir gereksinim olup olmadığı veya bölgesel olarak bir gereklilik olup olmadığı. Yani bu iş koluna yatırım yapacağınız bu işe gerek var mı yok mu? Hem Almanya çapında olabilir ki Almanya çapında mesela çok ender yapılan bir iş veya hiç yapılmayan bir işi yapacaksınız. Böyle bir şey mi? Veya bölgesel olarak düşünülebilir. Diyelim ki bir yerde siz o bölgede olmayan ama oranın ekonomisine katkıda bulunacak bir iş yapacaksınız. İşte böyle bir şartı yerine getirmeniz gerekir. Bazen soruyorlar, diyorlar işte efendim benim amcamın oğlunun Köln'de döner dükkanı var. İşte bununla oturum alabilir miyim? Hayır efendim, yani siz şirket kursanız ben döner zinciri yapacağım deseniz Köln'de bir sürü dönerci var. Yani bölgesel bir ihtiyacı karşılamıyor. Onun için bu konuda size oturum vermezler. Çok iyi bir fizibilite çalışması yapmanız gerek ve hangi bölgede? Bakın bölge de önemli. Küçük bölgeler daha kolay oluyor. Yani siz Köln'e, Düsseldorf'a, mesela Stuttgart'a, Berlin'e yapacağınıza daha küçük yerlerde, çünkü o bölgenin bir ihtiyacı olabilir yapabileceğiniz iş. Bu şartı yerine getirebilirsiniz. İkinci şartımız ise yapacağınız işin Alman ekonomisine bir artı değer kazandırması gerek. İşte bunu da ispatlamanız gerek. Nasıl? İşte bunu yapacağınız iş konsepti, yani business planda bunu siz belirteceksiniz. Bu işi yaptığımda bu kadar kazanılacak, bölge ekonomisine katkıda bulunacak ve aynı zamanda burada vergi ödeneceği için Alman ekonomisine bir artı değer gelecek diye böyle bir konsept hazırlamanız gerek. Yani mali plan yapmanız gerekir. Üçüncü şartımız ise bu yapacağınız yatırımı ya kendi öz sermayenizden karşıladığınızı, yani kendi paranızı koyduğunuzu veya krediyle garanti altına alındığını belgelendirmek zorundasınız. Bu üç şart yerine gelirse o zaman siz Ausländerbehörde dediğimiz yabancılar dairesine başvurduğunuzda şunu yapacaktır ki oradaki tabii ki bilemez bu bölgenin ihtiyacı mı, artı değer kazanıyor mu, oradaki memur bunu bilemez. Ancak ne yapacaktır o da bu konuda yetkili kurumlara soracak. Özellikle Sanayi ve Ticaret Odaları, yani Industrie und Handelskammer dediğimiz bu İHK'lara Stellungnahme dediğimiz, yani görüş soracaktır. Sizin işte konseptiniz, mali planlarınızı vesaire gönderecek. Bu iş burada bu şartları taşır mı diye sorar. Oradan gelecek görüş çok önemli. Onun için size tavsiyem bunu bir uzmanıyla yapmanız. Yani Alman hukukunda uzman veya Unternehmensberater dedikleri bu konuda uzmanlaşmış şirket danışmanlarının bir iş konsepti hazırlatarak veya mali plan hazırlatarak bu görüşü, yani sanayi ve ticaret odalarından bu görüşü aldırmanızdır. Bunu aldırırsanız işiniz biraz daha kolaylaşır.
Ancak şunu da uyarayım. Kanunda diyor ki kann erteilt werden. Yani bu kişiye oturum verilebilir. Verilir demiyor. Verilebilir diyor. Tamamen idarenin takdirinde kalmış bir olay bu. Onun için her belediyeden belediyeye değişiyor bu. Hangi belediyeye başvuruyorsunuz? Biri kabul ediyor, biri kabul etmiyor. Bazen oturumu dediğim gibi 3 yıla kadar verilebiliyor bu oturum. Bazen 6 ay veriyorlar, 1 yıl veren yerler var. Bir kere de 3 yıl veren var. Ama bu dediğim gibi belediyeden belediyeye değişiyor. Hatta ve hatta aynı belediyede memurdan memura da değişiyor. Bunun için bir garanti vermek, oturum alma adına bir garanti vermek mümkün değildir benim görüşüme göre. Kanundaki bir şartı daha söyleyip genel olarak bunu bitirelim bu videomuzu. Yani girişimci oturumu alınabilir. Alman Oturum Kanunu'nun 21. maddesindeki şartlar yerine getirilirse, burada sadece ben yatırımcılardan bahsedeceğim. Orada başka gruplar da var ama yatırımcılar sormuştu. Yani şirket kuranlar veya yatırım yapmak isteyenler, onlar açısından bu videoyu yapıyoruz. Diğer bir şart da eğer başvuracak kişi yani yatırımcı 45 yaşını geçmişse bunların aynı zamanda emeklilik durumlarının garantiye alındığına dair bir belge sunmaları gerek veya bir mal varlıklarını garanti olarak sunmaları gerekiyor. 45 yaşın üstündekiler için bu şart isteniyor kanunen. Bunu da belirtmiş olayım. Daha fazla bilgiyi Alman konsolosluklarına başvurarak oradan öğrenebilirsiniz veya Türk konsolosluklarının Almanya'daki ticaret müşavirliklerine başvurabilirsiniz. Onlar da size yardımcı olacaktır. Veya demin söylediğim gibi Alman hukukunda uzman avukatlara, bizi aramayın bunun için lütfen. Biz bu konuda ne danışma hizmeti verebiliyoruz, yetkimiz yok, ne de hizmet verebiliyoruz. Bu konuda Alman hukukunda uzman avukatlara başvurabilirsiniz. Yine dediğim gibi Unternehmensberater'lar var. Bu işi yapanlar var. Bu şirket kurulumları ve oturumlarla ilgilenenler var. Bu alanda çalışanlar var. Bunlara müracaat ederek gerekli bilgileri daha detaylı durumunuzla ilgili sizin durumunuza uygun somut bilgileri alıp bu şekilde girişimde bulunabilirsiniz. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.